Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hercai ile büyük başarı elde eden oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Ekranların vazgeçilmez erkek oyuncusu Akın Akınözü'nden yepyeni görüntüler geldi. Dizilerin başrolüne çekilen hep önde giden oyuncumuzu buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.